Grup Yorum yıllarca, yirmi beş yıldır e, faşizme karşı, baskıya karşı, yasaklara karşı müzikle cevap veren bir gruptu. E, yok sayılmak istendi ama işte yok olmadığı, varlığı bugün burada tekrar belli oluyor. E, aklıma Cahit Irgat'ın bir şiiri geliyor. O şiirle cevap verebilirim bu soruya. Selam alın teriyle ekmek yiyen herkese, selam bugünü hazırlayan ölüye, selam saçlarından asılan tabanından çivilenen diriye, selam seksen ayak merdivenli kara yüzlü binanın üst katından atılan berrak gözlü paramparça cesede. Giden gitti, kalana sabır, bu kara günlere, kışlara sabır, sabır zindandaki, sürgündeki dostlara. Yeni bir gün doğuyor. Yeni bir gün doğuyor. Grup Yorum da onun habercisi.